Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle A bir Combo'nun şu parçasını, yani ısıtıcı rezistansını değiştireceğiz. Bu parça kronik sorunlu arkadaşlar. Maalesef ya nozuldan filament taşıyor, bu kablolara dolanıyor, siz de temizlerken kopartıyorsunuz. Ya da şu gövdedeki kelepçe kısmı kırılabiliyor arkadaşlar. Parçayı piyasada bulmak zor oluyor. Mutlaka yedeğini bulundurun arkadaşlar, bir iki tane de olsa. Hele hele beş altı ve üzerinde A bir kombonuz varsa en az üç dört tane bulundurun. Parçanın fiyatı piyasada sekiz yüz lirayla bin beş yüz lira arasında değişiyor arkadaşlar. Genelde bu fiyatlarda. Tabi orijinalliği falan tartışılır. Ben sekiz yüz lira civarında aldım ama orijinal değil bence. Orijinale benzemiyor. Amaç iş görsün çünkü piyasada yok arkadaşlar. Benim de acil yazıya ihtiyacım var. O yüzden yan sanayide olsa almak zorunda kaldım. Çünkü piyasada yok arkadaşlar. Parçayı bulamıyorsunuz. Şimdi videomuza geçeceğiz ama öncesinde bizi YouTube'da ve Instagram'da takip etmeyi ve beğenmeyi unutmayalım. Bize vereceğiniz destekler sayesinde bu tür eğitici videolar daha fazla çekeriz arkadaşlar. Şimdi elimizde bir tane A bir combo var. Maalesef kelepçe klipsi kırıldı, yani gövdesi kırıldı. Değişimini hep beraber işleyeceğiz. Videosunu göreceğiz daha doğrusu. Şimdi videomuza geçelim. Şimdi A bir kombomuzun dediğim gibi şu parçasını değiştirme videosuna geçelim arkadaşlar. Ama öncesinde tekrar hatırlatayım. Bizi beğenmeyi, takip etmeyi unutmayalım. Çünkü bu bilgiler altın bilgi denilen bilgiler arkadaşlar. Bunları para verseniz kolay kolay eğitimlerini bulamıyorsunuz. Kimse de söylemek istemiyor. Dediğim gibi biz ücretsiz olarak paylaşıyoruz. Sadece tek yapmanız gereken bizi beğenmeyi, takip etmeyi unutmamak arkadaşlar. Şimdi videomuza tek tek geçelim. Ee, herkesin yapabileceği bir şekilde anlatalım. A bir kombomuz bu arkadaşlar. Öncelikle borularımızı çıkartıyoruz ve makinemizi önümüze alıyoruz. Şimdi şu kapağı nasıl söküyorsunuz? Şu alttan doğru tutuyorsunuz arkadaşlar. Boşluk var. Buradan doğru çekiyorsunuz ve bu kapak açılıyor. Sonrasında şu silikon parçayı alıyoruz ve kelepçemizi açıp zaten kırıldı. Nozulumuzu söküyoruz arkadaşlar. Bizimkisi iyice kaynamış. İçinde filament kalmış. Onu da çekebiliriz. Bunu da aldık. Bu nozulda da sorun var bizim maalesef. Buradan bunu da değiştireceğiz. Ayrılıyor. Şimdi şöyle yapalım. Şurada üç tane vidamız var arkadaşlar. bir, iki ve üç. üç tane siyah vidamız var. Hemen burada ısıtıcı blokta, yani şöyle göstereyim. Şurada bir, şurada iki ve şurada üç. Bu üç vidayı öncelikle söküyoruz arkadaşlar.
Alyen bunlar. Çantanızda yani yazıcıyla birlikte gelen alyenlerle sökebiliyorsunuz. Harici bir alyen kullanmıyor arkadaşlar. Bu alyenleri kaybetmeyin. Alyen takımlarını. Çünkü yazıcınızda ne gerekliyse, hangilerini sökmek gerekliyse o alyenleri veriyorlar. Bu üç alyeni de söküyoruz. Ve bunu boşa alacağız arkadaşlar, bu parçayı. Bu şekilde çıkarttık. Sonrasında şu fanı öncesinde de sökebilirsiniz. Sonrasında da sökebilirsiniz. Bu fanı sökeceğiz. Bu falyenin, bu fanın daha doğrusu alyeni daha incedir. İnce alyeni kullanıyorsunuz. Burada sağ tarafında ve sol tarafında iki adet ince alyen var arkadaşlar. Biri bu. Diğeri de diğer tarafında. Bunu öncesinde de sökebiliriz. O parçayı sökmeden önce. Daha rahat orada işlem yapabilirsiniz. Sökmüşken bu fanı temizleyebilirsiniz de arkadaşlar. Bakın içerisi toz olabiliyor. Şimdi bu parçayı da aldık kenara. Sonrasında dört tane daha alyenimiz var. Şimdi iki tanesi şu, bu bir ve bu iki. İki tanesi de bu altta arkadaşlar. Tabii videonun açısından dolayı ve uzaklıktan dolayı siz göremeyebilirsiniz. Sökünce yine gösteririz. Şurada hemen üstte iki tane gri alyenimiz var arkadaşlar bu boşlukta. Bir tanesi burada sağ tarafta hemen şu hizasında. Bir tanesi de zıt noktasında hemen sol tarafında arkadaşlar. Bu dört alyeni de sökeceksiniz. Gri alyenler, alyen vidalar bunlar. Bakın biri bu. Biri de hemen burada arkadaşlar. Pardon. Hemen bir alttaki. Sonrasında şu üsttekileri sökeceğiz. Bakın direkt kapak zaten geldi.
Şu alyen, sağdaki alyen, üstte bir tane var gri, bir de alttaki var. Alttakini sökeceksiniz arkadaşlar. Orada bir yanlışlık yaptık. Alttakini sökeceksiniz. Bakın bu kapak hemen açıldı. Gördüğünüz gibi. Buradan sonrasını sökmenize gerek yok. Şurada arkada bir kapak var arkadaşlar. Şu arka kapağı çekiyorsunuz. Bakın şurada. Çektiğinizde bu açılıyor. Direkt bu kapağı söküp şurada yanda hemen bir kızak var. Şöyle göstereyim. Şu kızak. Bunu arkaya doğru ittiriyorsunuz arkadaşlar. Bakın arkaya doğru kayıyor. Gördüğünüz gibi. Sonrasında kabloyu buradan doğru alıyorsunuz. Direkt arkaya doğru gidiyor arkadaşlar. Arkadan çekip bunu alıyorsunuz. Bu şekilde çıkartıyorsunuz. Sonrasında yine yeni parçamızı arkadan doğru şöyle şu kablo sağ tarafa doğru bakacak şekilde takıyoruz. Yine buradan doğru döşeyip kabloyu kanaldan doğru. Şurada bir ara var arkadaşlar. Tam o kapağı açtığınız yerde. Oradan geçirmek lazım. Tabii kablolar ayrı ayrı. Biraz da zor bir alanda. Videonun da açısını kapatmak istemiyorum. Bu aradan doğru bunları sokup iç kısma alacağız. Bakın şurada bir tutma kancası var onun. Bu şekilde. Bu şekilde aradan doğru alıp geçirebiliyorsunuz.
Şu kapağı da takalım yerine. Yönünü şimdi bir saniye. Şöyle sürdük arkadaşlar arkadan doğru. Bu kapağı da taktık. Burada iki tane kablolu kanal var arkadaşlar. Oraya o kabloları sokmanız lazım. Tabii zor oluyor. Kusura bakmayın, dar alan. Bir yandan da video çekmeye çalışıyorum. Bunları taktık. Sanki oturmayan bir kısım var gibi hissediyorum da. Kontrol ediyorum bir yandan. Şurada iki tane kablo kanalı var. Oraya doğru bunları alıyorsunuz. Tamam. Şu an oturdu. Net bir şekilde. Orada kanal var iki tane. O kabloları takmanız gerekiyor. Biraz uğraştırıyor arkadaşlar. Sonrasında bunları kapatıyoruz.
Yine burada üç tane vidamız vardı. Şöyle şu kafayı biraz kaldıralım. O şekilde daha net görülebilir. Evet. Şimdi üç tane vidamız vardı. Onları takacağız. Üçüncü de burada. Bunlar standart alyenler arkadaşlar. Üçü de aynı boyda. O mu bu mu diye düşünmeyin. Üçü de aynı boyda. Standarttır. Arka kapağımıza takalım. Kabloyu tabi kontrol edin iyice takıp takılmadığına. Onu da taktık. Sonrasında fanımız arkadaşlar. Arkaya doğru geçen bir tırnakları var. Onlara takıyorsunuz. Sonra da yerine oturuyor. İki tane sağ ve solda alyeni var. İnce alyen kullanıyorsunuz.
Değişim işlemi bu şekilde. Dediğim gibi bu kablo kanalı var tam burada. Oraya biraz takmak zor olabilir. Kanalın içine dört tane ayrı kablo olduğu için biri çıkıyor, biri giriyor. O biraz zorluyor olabilir. Şöyle almışken biz nozulumuzu da değiştireceğiz. Nozul da aldık kendimize bir tane. Şu şekilde çektiğinizde oturtturuyor direkt. Şurada silikon pedi. Bu pedi takın arkadaşlar mutlaka. Çünkü nozulunuzun sıcaklığını koruyor ve elinizi çarpmayıp yani yakmanızı engeller. Sonra kapağı üstten doğru takıyorsunuz. İşlem bu şekilde. Tabi hızlı hızlı yapmadık. E, tabi ben de bir kullanıcıyım sonuçta. Bu şekilde değişiyor. İşlem bu kadar. Şöyle göstereyim. İşlem bu şekilde. Şimdi bakalım testini yapalım arkadaşlar. Çalışacak mı çalışmayacak mı? O video kısmına geçelim. Şimdi test videomuza geçiyoruz. Şimdi bir baskı verdik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gayet net bir şekilde ısınıyor. Önce tablamız, sonra nozulumuz ısınmaya başladı. Yani bağlantımızda bir sorun yok. Şu an çekim yapıyor. Daha doğrusu ısınma yapıyor, yani çalışıyor sistemimiz. Şu şekilde göstereyim. Daha şurayı aydınlatalım. Şöyle göstereyim. Bakın nozuldan filamentimiz gelmeye başladı. Şu an herhangi bir sorunumuz yok. Sistem çalışıyor aktif olarak. Gördüğünüz gibi şu an soğutma moduna geçti tekrar. Test yapacak çünkü tablo testi. Herhangi bir sorunumuz yok. Bu şekilde. Bakın şu an tekrar akıtıyor. Baskımız başlayacak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi herhangi bir sorunumuz şu an yok. İşlem bu şekildeydi. Parçanın değişimi bu şekildeydi arkadaşlar.
Siz de kendiniz bu şekilde değişimlerini yapabilirsiniz arkadaşlar. Zor bir şey değil. Gördüğünüz gibi. Direkt çalışıyor. Sorunsuz. Dediğim gibi bu parçadan mutlaka elinizde bulundurun arkadaşlar. Çünkü çok çabuk bozulan bir parça. Yedek olsun. Hele hele beş ve üzerinde yazıcınız varsa en az iki tane bulundurun arkadaşlar. Kronik sorunlu bir parça. Parçanın değişimini yaptık arkadaşlar. Bizi beğenmeyi, takip etmeyi unutmayın. Herkese iyi çalışmalar.